Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün yine Murat Reis'teyiz. Bu sefer satılık değil, eşyalı kiralık villamızın çekimlerine geldik. Bakın yine muhteşem bir bahçe, peyzaj çok güzel, yeşil. Artık beni biliyorsunuz. Ben ağaçları gördüm mü dayanamıyorum. Çok güzel gerçekten. Ben buranın peyzajına bayıldım. Ve dediğim gibi bu sefer satılık değil, kiralık, eşyalı kiralık. Eşyalarımız çok güzel, evimiz çok güzel, konum mükemmel, bahçeli, müstakil sayılabilecek ikiz ama müstakil sayılabilecek yan tarafla bağlantınız çünkü yok. Çok güzel, geniş bir verandası var. Çok güzel bir bahçesi var. Sesleri duyuyorsunuz zaten, cırcır böcekleriyle beraber, Ağustos böcekleriyle beraber böyle bir ortamda uyuyup uyanabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Şimdi çok geniş. Üç tarafı komple balkon. Evimize oradan giriş yapacağız şimdi yine ama ben size önce bir gezdireyim şöyle. Evimiz çok geniş. Bahçemiz çok geniş. İster öbür kapıdan ister bu kapıdan giriş yapabiliyorsunuz. Nasıl isterseniz. Evet, ikiz dediğimiz yan tarafımız burası. Ama bakın bağlantınız hani yok denebilecek kadar az. Evet, buradan girişinizi yapıyorsunuz. Buradan bahçenize gelebilirsiniz. Ya da isterseniz benim öbür taraftan biraz sonra size göstereceğim taraftan yine giriş yapabilirsiniz. Verandamız çok geniş. Salıncağımızdan yemek masamıza, oturma grubumuza her şeyi mevcut. Bol yeşillikli, bahçe alanımızın bol olduğu, verandamızın, balkonumuzun bol olduğu bir villa tanıtacağım şimdi size. Çok güzel, çok keyifli. Bölge olarak neredeyiz? Murat Reis'teyiz. D Resort'un oradan aşağıya doğru iniyorsunuz. 50 metre sonra hemen bu villadasınız. Aynı zamanda da denize ne kadar mesafedeyiz derseniz denize de maksimum 100 metre mesafedeyiz. Onu da hemen şöyle göstereyim size. Şimdi şurası ana yol zaten. Arabanızı oraya park ediyorsunuz. Buradan 100 metre kadar aşağı iniyorsunuz. Orası plaj. Eevee Sailing Otel 100 metre ilerinizde. Bilenler konumunu bilirler zaten. O yüzden çok fazla detaya girmiyorum. Denize yakınsınız. Bahçeli, müstakil, verandası çok geniş, komple eşyalı, barbekünüz var.
Evet, önce şöyle bir size yeterli kadar verandayı ve bahçeyi gezdirdiğimi düşünüyorum. Evet, şimdi artık evimize giriş yapalım. Evet, yine giriş kapımız, böyle arada bir holümüz var. Çok güzel ayakkabılarımızı çıkartmaya yaz kış yaşanabilir. Kalorifer tesisatımız var. Şömineye bağlı. Evet, bakın evimize giriş yaptığımızda sağ tarafımızda bir şöyle tuvalet alanımız var. Alt katın genel kullanım tuvaleti. Evimiz taban alanı olarak yaklaşık 60 metrekareye oturuyor. Balkonlar hariç çok geniş. Şöyle gezdireyim size. Mutfağımızda gördüğünüz tüm eşyalarla beraber yaz, kış, uzun dönem kiralık. Kısa dönem 1 ay, 15 gün, 2 ay, sezonluk değil. Yaz, kış kiralık. Onun hemen bilgisini kısaca geçeyim. Evet, bakın mutfak alanımız böyle. Yemek masamız buraya konumlandırılmış. Oturma grubumuz da bu alanda. Buradan da verandaya çıkışımız var. Buradan da var. Buradan da var. Dönüyoruz, ana kapının oradan da var. Yani üç tarafınız komple verandaya çıkıyorsunuz. Çok güzel, çok keyifli bir ev. Ben çok sevdim gezerken. Şu zaten şömine kış akşamlarının vazgeçilmezi diyeyim. Zaten bizim burada çok da fazla kış olmuyor ama sadece keyif için bile yakarsınız, öyle söyleyeyim yani. Bakın hemen verandanıza buradan çıkış yapabiliyorsunuz. Hemen şurası deniz. Evet, tekrar evimize döndüğümüz zaman klimalarımız var. Vesman marka salonda. Tekrardan şöyle bir detaylı göstereyim ki aşağıya bir daha indiğimde bu kadar detaylı çekemeyebilirim. Evet, şimdi ikinci katımıza çıkıyoruz. Evimiz 4 oda bir salon şeklinde. Açık mutfak. Evet, ara katımıza çıktığımızda burada bizi 3 tane odamız karşılıyor. Burası en geniş odamız, yatak odamız, ebeveyn. Bakın gayet rahat bir şekilde çift kişilik yatağımız, komodinlerimiz, şifonyerimiz, makyaj aynamız, karşıda sürgü kapaklı dolabımız. Bakın gerekli olan her şey evde mevcut. Buranın da kendine ait bir balkonu var. Şöyle göstereyim.
Gayet yeterli büyüklükte bir balkonu var. Semt olarak tekrar söylüyorum, çok nezih, benim çok sevdiğim, sessiz, sakin, hem Sarımsaklı'ya hem Ayvalık'a çok yakın. İkisinin ortasında kalıyor Murat Reis. Çok nezih, çok sessiz, sakin, güvenilir. Benim çok sevdiğim bir bölge. Evet, ikinci odamıza geldiğimizde yine ikinci odamızda gayet geniş. Eşyalarda yine çift kişilik yatağımız var. Komodinimiz, şifonyerimiz. Kaç kapılı? 2, 4, 2, 4, 6, 7 kapılı. <laughs> 7 kapılı dolabımız, klimamız ve bir de bu odaya ait balkonumuz var. Bugün yine çok rüzgarlıyız. O yüzden dışarıda da çok fazla çekim yapamıyorum. Evet, bu odamızda da gördüğünüz gibi komple eşyalarımız ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde. Çok zevkli döşenmiş, çok güzel, çok şirin. Evet, burası da bu kattaki üçüncü odamız. Yine burada da klimamız mevcut. Bir tane camımız var. Burası sitenin iç kısmına bakıyor. Evet, buraya da tek kişilik bir yatak. Bir tane de aynamız var. Dediğim gibi kalorifer tesisatımız var ama her odada da klimamız mevcut. Burası da genel kullanım banyomuz. Bu şekilde duşakabinimiz, çok geniş bir Hilton lavabomuz. Şöyle göstereyim. Termosifonumuz. Evet. Bu katı da bitirdikten sonra şimdi benim en sevdiğim bölümler çatı katı. Evet. Çatı katına çıkıyoruz. Bakın çok keyifli bir oda. İki tane çift kişilik yatak konumlandırılmış. Bir tane koltuğumuz var. İşte iki tane tek kişilik yatak konumlandırılmış. İkili bir koltuğumuz var. Yine burada da klimamız var. Ve kendine ait de bir tuvalet, banyo alanı mevcut. Evet, burası çatı katımız. Yine buranın da kendine ait balkonu mevcut. Buradan denizi de görebiliyorsunuz. Evet, söylemiştim biraz önce, tekrardan göstereyim daha net. Şurası Eve Sailing Hotel. Konum olarak anlamanız için Bunun da bilgisini vermiş olayım. Evet, burası da çok geniş. Şurada bir depolama alanımız var. Çok şık döşenmiş. Çok güzel. Benim çok sevdiğim bir villa oldu burası. Tanıtımını yapmak istedim. Çok yakında ilan portallarında da olur zaten. Vermemiş olursak bu videodan sonra. Burası yıllık olarak kiralık. Kira bedeli için şu anda mal sahibinin belirlemiş olduğu kira bedelimiz 75 bin lira. Aylık kira bedeli. Tabii ki biraz pazarlığımız var. Biraz pazarlık yapabiliriz. Konuşuruz, görüşürüz. Bizlere ulaşın. Biz de elimizden geldiğince sizlere mal sahibiyle yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, bakın tekrardan aşağıya indik. Şöyle tekrardan bir geniş açı çekeyim ben size. Kısaca bir toparlıyorum. Muratreis koyundayız. Denize 100 metre mesafedeyiz. Sarımsaklı'yla Murat Reis nerede diyenler için Sarımsaklı'yla Ayvalık'ın arasında Muratreis Koyu, İvi Sailing Oteli 100 metre, denize 100 metre mesafedeyiz. Çok güzel ağaçların içinde, yeşilliklerin içerisinde 3 katlı triplex. 4 oda, bir salon, ısıtmamız mevcut. Yaz, kış kiralık villamızın çekimlerini yaptık. Bu villa ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum.